Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine bir maç önü ve maç sonu programıyla karşınızdayım. 39. Hafta maçlarının sonuçlarının videosunu çekmemiştik. Öncelikle onlarla yine bir başlayalım. 39 videoya başlamadan önce tabi şunu hatırlatalım biliyorsunuz. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Yorumlarınız benim için değerli. Bildirimleri tıklayarak, ufak alttaki zil sesine tıklayarak da bildirimlerden haberdar olabilirsiniz. Hızlıca bir başlayalım. Beşiktaş Hatay maçında olağan dışı bir skor oldu. 7-0'lık bir skor ki daha fazlası bile olabilirdi. Beşiktaş'ın kaçırdığı pozisyonlar var. Maç için karşılıklı gol var demiştik. Şöyle olmadı tabi ama Hatay'ın kaçırdığı bir iki tane falan net pozisyon var. Maç tabi 7-0'a ulaşmadan önceydi bunlar. Şöyle Beşiktaş için geçen hafta Sergen Hoca'nın açıklamalarını biraz eleştirmiştim biliyorsunuz. Bunun etkisi oldu mu? Bence çok etkisi var oyunda. Ama şöyle de bir durum var. Bence Beşiktaş'ın bu maçı Galatasaray maçından daha önemliydi. Bu maçta aldığı galibiyet Galatasaray maçında kaybetse dahi ki 3-0'dan aşağısında, yani 3 farklı mağlubiyetten altını aldığında bile hala neredeyse şampiyonluğunu ilan ediyor. Ki 3-0'dan fazla kaybetse bile hala ipler elinde olacak. Nasıl? Bu maçı kazanmasından dolayı. Bu maçı kazanması bence Galatasaray maçından daha önemliydi. Şöyle Beşiktaş adına olumlu gördüğüm şeyde de yazmıştım. Maçta 3-0 iken gole uygulamasında da yazdım. Maç 3-0'dı. Vida Wellington ikilisi sanki maç 0-0 artık şey kopmuş gibi, yani defans çizgisi bayağı neredeyse orta saha çizgisine yakındı. Josef yine aralarında. Yani Beşiktaş skor nasıl korunur bence gayet güzel gösterdi bunu. Skor bence böyle korunmalı. Arttırarak korunur skor. Tabii ki de eforu bazen düşürmesi gerekebilir. Beşiktaş da düşürüyor bazen. Bu maçta düşürmedi. 7-0 oldu. Bu kadar hani şeyine gerek var mıydı? Tabii o hafta içi bu racon kesme durumlarından dolayı biraz olduğunu düşünüyorum. Normalde hiç böyle bir durum olmasaydı belki Beşiktaş bu kadar rahat da oynamayabilirdi. Önemli bir maçta önemli bir şey de şu: Hatay sürekli ayağa oynayarak, hiç topu yukarıya kaldırmadan sürekli ayağa oynayarak çıkan, paslaşarak çıkan bir ekip. O yüzden defans hattıyla orta saha hattının, özellikle orta saha ikilisinin bağlantısını kesmek önemliydi ki Beşiktaş da bunu çok başarılı yaptı. Buna rağmen pozisyon verdi. Yani bunun tabii işte defans çizgisini öne çekmeyle de alakası var. Hatay'ın kalitesiyle de alakası var.
Yine de Beşiktaş rahat bir galibiyet almayı başardı. Diğer maça bakalım. Gençler Birliği Galatasaray maçı. Galatasaray 2-0 kazandı. Önemli bir galibiyetti. Zaten maç sonucu 2 daha olası görünüyor demiştim. Çünkü Gençler Birliği'nin gücü yeteceğini düşünmüyordum. Gençler Birliği bence çok kötü de oynamadı. Yani Galatasaray'a karşı daha kötü oynayan ekipler ben hatırlıyorum. Maçları hatırlıyorum. Galatasaray çok iyi, Galatasaray açısından da çok iyi miydi dersem çok beğendim diyemeyeceğim. Beğenmediğim noktalar var. Fakat artık son haftalara gelmişken oyundan ziyade skor daha önemli oluyor. İyi oyundan ziyade skoru alıyorsan çok fazla eleştirilecek bir şey olduğunu düşünmüyorum. Son haftalara gelindiğinde özellikle sıkışık fikstürde bunlar gayet normal diyorum. Fenerbahçe Erzurum maçında da yine karşılıklı gol var ve maç sonucu 1 demiştik. Öyle de oldu. 3-1 kazandı Fenerbahçe. Fenerbahçe iyi futbol oynuyor. Fakat artık biraz iş işten geçti gibi bir durum var bu futbol oynanana kadar. Emre Belözoğlu'nu ben göreve geldiğinde çok riskli bir karar olduğunu söylemiştim. Aslında çok umudum da yoktu. Ama artık bana Emre Hoca dedirtmeyi başardı. Allah için iyi top oynatıyor. En azından bir felsefesi var. Bunu uygulamaya çalışıyor. Buna bir şeyler katmaya çalışıyor. Son dakikalarda Fenerbahçe'nin sürekli pozisyon vermesi işini de çözerse daha olası, daha uzun vadeli işler çıkabilir diye düşünüyorum. Sadece şuna da değineceğim. Yani riskli karar dediğim şuydu. Şu an mesela Emre Belözoğlu iyi bir yönetim yapamasaydı sportif direktör olarak dönme ihtimali neredeyse sıfırdı. Kulüpteki görevi bitecekti. İyi futbol oynatıyor. Şimdi deniliyor ki Emre Belözoğlu devam etsin. Bence de devam etmeli. Fakat şöyle bir durum var. Erol Bulut bu takım başındayken bu takımı yine kuran Emre Belözoğlu'ydu. Yine yanındaydı. Yani sportif direktördü. O zaman niye bu takım bu kadar kötü oynaması, niye bu kadar gecikti diye insan sormuyor değil. İşte yani her türlü iki ucu değnek oluyor. O yüzden Emre Belözoğlu'nun kararının tabii riskli olmasından bahsettiğim şeylerden biri buydu. 40. Hafta maçlarımıza başlayalım. Bu hafta bütün maçlarımız cumartesi günü saat 8.30'da oynanacak. Bein Sports'ta falan, yayıncı kuruluşta falan, HD2 kanalında hepsi izlenebilecek falan, o tarz şeyler var.
Fakat benim biliyorsunuz değineceğim iki maç var. Çünkü bu hafta bir derbi var. Galatasaray Beşiktaş maçı düğümün çözüleceği maçlardan biri. Diğeri de Ankaragücü Fenerbahçe maçı. Normalde listemde de Galatasaray maçı daha öncelikli fakat önce Fenerbahçe maçına bir değinmek istiyorum ben. Çünkü burada alınacak bir puan kaybı, Fenerbahçe için alınacak bir puan kaybı olası bir Beşiktaş galibiyetinde direkt şampiyonluğu ilan edebilir Beşiktaş. Öyle bir durum var. O yüzden önce ufaktan bir Fenerbahçe'ye değinelim. Ankaragücü'nün cezaları Ante Kulisic cezalı, eksiklerine değinelim. Ante Kulisic cezalı, Borven sakat, Ender de zaten uzun zamandır sakat. Çok da oynayan bir oyuncu değildi o. Borven ve Kulusic'in eksikliği önemli olduğunu düşünüyorum. Fenerbahçe'de de bildiğimiz eksikler var. Perotti, Sadık, Altay, Nazım sakat. Serdar da şüpheli. Şöyle bu listede herhalde tam bilmiyorum ben mi kaçırdım. Gökhan'ın ceza durumu geçen haftaki listede de cezalı gözükmüyordu. Hani ismi yoktu listede. Herhalde daha cezası tahkimden tam şeyleri açıklanmadı diye tahmin ediyorum. Açıklandıysa da ben kaçırmış olabilirim. Kusura bakmayın, ben görmedim en azından. Herhalde ondan dolayı listeye adı yazılmıyor diye düşünüyorum. Fakat normal şartlarda Gökhan'ın da 2 maçlık ceza alması olası olduğu için bu maçta da oynaması gerekiyor. Nazım da sakat. Sağ bek problemi olabilir diye düşünüyorum. O yüzden ben Gökhan Gönül yokmuş gibi davranacağım. Burada da yine hem Serdar'ın hem Sadık'ın eksikliği ki Serdar şüpheli görünüyor. Belki oynayabilir, bilemem. Bana şunu söyletiyor. Tisserand sağ beke çekilebilir. Şeyde de stoper ikilisinde de Atilla ve Gustavo olabilir. Fakat olacak mı? Ben pek emin şey değilim. Olacağını pek düşünmüyorum. Yine geçen maçtaki gibi Ozan sağ bekte oynayabilir. İrfan Can da Allah için mükemmel bir maç çıkarttı. Ozan'ı aratır mı diye düşünüyordum. Orta sahada yani şey olarak, tempo olarak mesela Mesut oynarken Mesut'un arkasının toparlanması gerekiyordu ki İrfan bayağı toparladı. Hem oyun kurulumuna katkı sağladı, hem toparladı, hem Sosa'ya yardımcı oldu. Yani bence Valencia evet bir gol, bir penaltı, bir asist yapmış olabilir ama maçın yıldızı İrfan Can'dı bence geçen maç için. O yüzden Ozan'ı sağ bekte daha olası görüyorum. Ankaragücü'nde de işler aslında iyi gidiyordu. Fakat son 5 maçta 2 puan. İşler biraz tepetaklak oldu. Ankaragücü bir türlü kurtulamadı orada. O yüzden çok riskli bir maç olarak görüyorum. Çünkü Ankaragücü çok etkili kontra atak silahları var. Fenerbahçe'nin de en büyük problem yaşadığı noktalardan biri kontra ataklar. Defans hattında En hızlı oyuncu Attila Szalai gibi bir durum var. O da yani ne bileyim Saba Lobjanidze'ye falan yetişebilir mi çok emin değilim. Bakalım göreceğiz diyorum. Fenerbahçe tabii ki de yani şey için iddiasını hala devam ettirdiğini söylediği için ve Emre Belözoğlu geldiğinden beri mağlubiyet almadığı için tabii ki de bir adım önde. Fakat Ankaragücü de hiç yamana atılacak bir takım değil. Zevkli bir maç olacağını düşünüyorum. Ankaragücü de kurtulmak için elinden geleni yapacaktır. O yüzden karşılıklı gol var seçeneği biraz daha mantıklı geliyor bana. Çünkü Fenerbahçe çok iyi bile oynasa son dakikalarda pozisyon veriyor. Gol yeme ihtimali yüksek. Özellikle kalede Altay'da yokken gol yeme ihtimali daha da artıyor. Defans hattında da tabii eksikler var. Bundan ziyade karşılıklı gol var seçeneği bana en mantıklı görünen. Tabii bunlar benim biliyorsunuz ben size yatırım tavsiyesi gibi olsun değil de yani iki tarafında birbirine gol atacağını belirtmek için söylediğim şeyler. Öyle düşündüğüm için. Yani bir bahis durumu yok benim işimde biliyorsunuz. Kendim de oynamadığım için size de tavsiye etmiyorum. Gelelim haftanın en önemli maçı Galatasaray Beşiktaş maçına. Galatasaray'da sadece Etebo şüpheli görünüyor. Beşiktaş'ta Cenk, Aboubakar, Oğuzhan, Hasic sakat. N'Koudou da şüpheli durumda. Bugün yarın herhalde N'Koudou antrenmanlara çıkıyor ama oynaması ne kadar olası emin değilim. Aslında bakarsak iki ekip de uzun bir aradır maç kaybetmiyor. Fakat Beşiktaş'ın bayağı önemli, bariz bir oyun üstünlüğü var. Dediğim gibi Beşiktaş mesela bu maçı 3 farklı kaybetmediği sürece Fenerbahçe'de olası bir puan kaybında Beşiktaş şampiyonluğunu ilan edecek. Bence zaten oldular da bu maçı o yüzden Galatasaray'ın elinden geleni yapacağını Fatih Terim'in açıklamalarından da anlıyoruz. Ki bence güzel açıklamalar. Rakibi alkışlamak, bir başarıyı alkışlamak. Yani bunu rakipten ziyade başarıyı alkışlamak olarak düşünmemiz gerek. Bizim artık bunu hayatımızın içine iyice sokmamız gerektiğini düşünüyorum. Güzel açıklamalardı. Galatasaray'ın ben özellikle bu seçimdeki olaylardan dolayı da yani Beşiktaş'ı oyununu çok beğeniyorum biliyorsunuz ama içimden bir ses Galatasaray'ı bir tık öne yazıyor. Ne yalan söyleyeyim. Ne kadar oyun olarak Beşiktaş önde de olsa, kalite olarak çok üst düzeyde olsa, ne bileyim işler sıkıştığında Ghezzal mucizeler yaratıp yani sihirbazlık yapıp bir şeyler yapıyor da olsa yani kağıt üzerinde Beşiktaş tabii ki de çok daha avantajlı. Oyun olarak da bence de avantajlı. Fakat bilmiyorum bir şekilde Galatasaray'ın bir tık Kazanabileceğini düşünüyorum ama işin yeteceğini düşünmüyorum. Çünkü dediğim gibi 3-0'a kadar hala Beşiktaş her şeyi elinde barındırıyor. O yüzden sakin oynayacaktır. Sakin oyunda Beşiktaş'a her türlü işine yarar. Ligin ilk yarısındaki Fenerbahçe maçında olduğu gibi bence. Beşiktaş skoru elinde tutup sakin oynadığında 10 kişiyken bile 4-3 maçı kazanmayı başardı. Çok da zorlanmadan açıkçası. Bir de şöyle bir durum var. Sergen Hoca geldiğinden beri derbi kaybetmiyor. Berabere kaldığı maçlar var. Trabzon'a bir kayıp var. Fakat İstanbul'daki kendi yani şeylere Beşiktaş, Galatasaray ve Fenerbahçe'ye karşı maç kaybetmedi Sergen Hoca. Bilmiyorum Larin yine santrafor'da mı oynar? Gökhan Töre olası işte N'Koudou'nun sakatlığından dolayı yine Gökhan Töre santrafor'a geçip Larin kendi yerine mi geçer ki bence öyle olmalı. Larin çünkü o zaman mesela Şener oynuyor. Şener'le eşleşme ihtimali daha iyi olur. Çünkü Galatasaray'ın stoperleri hava toplarında çok daha iyi. Larin'in de gol atmasının yani sol kanat oynarken Larin gol atması hep bekle eşleşerek bekin üstünden hava toplarına çıkarak yani beki ezerek tabiri caizse beki ezerek işler yapmasıydı. Bunun daha olası yani bence daha mantıklı bu olacaktır. Fakat öyle olur mu bilmiyorum, göreceğiz. Ljajic'in de performansı yükselmişken oynayacaktır. Yani Beşiktaş'ın kadrosunda çok şey olacağını zannetmiyorum. Bir Gökhan Töre N'Koudou arasında bir seçim yapılacaktır. O da N'Koudou'nun oynayıp oynama durumundan dolayı yani şüpheli göründüğünden dolayı Gökhan Töre bir tık daha önde. Galatasaray'da Saracchi mı oynar? Ömer Bayram mı oynar? Şener mi oynar? Yedlin mi oynar? Yani bu tarz seçim şeyleri çok fazla. Donk mu oynar? Luyindama mı oynar? Yani bir Marco Muslera'yı 11'e yazabiliyoruz. Bu son haftalardaki tercih durumlarından da Halil'i de ben artık hocanın 11'de olacağını düşünüyorum. Fakat işte 4-3-3 mü oynar? 4-1-4-1 mi oynar? 4-2-3-1 mi oynar? Bu sene Fatih Terim çok işleri değiştirdi. Yani bu maça nasıl hazırlanacak bilmiyorum. İzleyip göreceğiz. Dediğim gibi Beşiktaş kazanması halinde zaten çok büyük şeyler elde ediyor. Fakat kaybetse dahi büyük ihtimal, büyük oranda şampiyon ki bence bu maçı kaybetse, isterse 10-0 kaybetsin Beşiktaş bu maçı, bence Beşiktaş hala şampiyon. Ben çok uzun zaman önce söyledim biliyorsunuz Beşiktaş'ın şampiyon olacağını. Hala da iddiamı devam ettiriyorum ki Ankaragücü maçı, Kasımpaşa maçı olmasaydı şimdiye çoktan şampiyondu.
Cüneyt Çakır'ın hakem olmasından ziyade beraberlik de tabii biliyorsunuz Cüneyt Çakır olduğu zaman beraberlik ihtimali çok yükseliyor. İki ekibin de ya Galatasaray'ın kazanmak mecburiyetinden dolayı gol atabileceğini düşünüyorum. Beşiktaş da bu kadar Galatasaray üzerine oynarken Ghezzal'ın sihirbazlığıyla çok enteresan goller çıkabilir. O yüzden bu maçta da yine karşılıklı gol olacağını düşünüyorum. Videomuzu burada bitirelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınız benim için değerli. Cevap vermeye ve değinmeye çalışıyorum videolarım içinde. Hayırlı Ramazanlar diyorum. Hayırlı bayramlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.